İyi geceler sayın izleyen. yirmi Şubat iki bin yirmi üç Pazartesi, saat şu anda yirmi iki. Güncel haberlere baktığımızda, deprem anı kamerada, büyük panik yaşandı. Bina altlarından uzaklaşın. Merkez üssü Hatay'ın Defne ilçesi olan altı virgül dört büyüklüğündeki deprem anı kameralara yansıdı. Görüntülerde bölgedeki AFAD aracının şiddetli bir şekilde sallandığı görülürken, görevlilerin ise vatandaşlara uyarıları da dikkat çekti. Panik anlarının yaşandığı sarsıntıda yıkılan binaların toz bulutları da kameraya yansıdı. Kılıçdaroğlu'ndan, geçmiş olsun, mesajı. Hatay'da meydana gelen altı virgül dört ve beş virgül sekiz büyüklüklerindeki depremlerin ardından C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Hatay'da peş peşe yaşanan, çevre illerde de hissedilen depremler nedeniyle bölgedeki tüm vatandaşlara, geçmiş olsun dileklerini iletti. Hatay'da peş peşe depremler. Naci Görür ve Oktan Tüysüz'den ilk açıklama. Yeni deprem için orayı işaret etti. Son dakika. Kahramanmaraş'taki depremlerden sonra Hatay'da peş peşe depremler meydana geldi. altı nokta dört ve beşinci sekizlik depremler sonrasında Profesör Doktor Naci Görür'den açıklama geldi. Görür, katıldığı canlı yayında Adana bölgesinde bir stres transferi olabileceğini düşünüyoruz. Bir de Kıbrıs'ta, özellikle kuzeyi ve güney kısmında stres transferi olabilir. Kıbrıs'ta bir deprem olursa yakın zamanda yer bilimciler olarak bizim için sürpriz olmaz, dedi. Hatay'da şiddetli deprem. Son dakika deprem haberine göre, Hatay'ın Defne ilçesinde altı virgül dört büyüklüğünde, Samandağ ilçesinde ise beş virgül sekiz büyüklüğünde iki deprem meydana geldi. AFAD'dan yapılan açıklamada ilk depremin yerin on altı virgül yetmiş dört kilometre derinliğinde meydana geldiği, ikinci depremin ise yedi kilometre derinlikte meydana geldiği bildirildi. Öte yandan Kandilli Rasathanesi de Defne ilçesindeki depremin büyüklüğünü altı virgül dört olarak kayıtlara geçti. AFAD, deniz seviyesinde elli santimetreye kadar yükselme riskine karşı vatandaşları uyardı, depremi anlatırken gözyaşlarını tutamadı. Hatay'da bu gece meydana gelen altı nokta dört ve beş nokta sekiz büyüklüğündeki depremler büyük panik yarattı. Depreme Hatay'da yakalanan muhabir yaşanılan panik anlarını canlı yayında aktarırken gözyaşlarını tutamadı. Peş peşe depremler sonrası Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'tan açıklama.
Enkaz altında da kalanlar varsın dakika. Hatay'da akşam saatlerinde meydana gelen depremler sonrasında kentte binaların yıkıldığı belirtildi. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, canlı yayında yaptığı açıklamada, şu anda Antakya'da herkes trafiğe çıkmış. Enkaz altında da kalanlar var. İhbarlar geliyor. AFAD'daki arkadaşlardan aldığımız bilgi bu, dedi. Depremin hemen ardından paylaştı. Arkadaşlar her yer yıkıldı. Hatay Defne'de akşam saatlerinde altı virgül dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremde daha önceden hasar gören binalardan bazılarının da yıkıldığı belirtildi. Uzun süredir bölgede çalışmalar yapan Adem Metan da sarsıntı sonrası bir video paylaştı. Korku dolu anları anlatan Metan, her yer yıkıldı, dedi. Hatay'da peş peşe depremler. Naci Görür ve Oktan Tüysüz'den ilk açıklama. Yeni deprem için orayı işaret etti. Son dakika. Kahramanmaraş'taki depremlerden sonra Hatay'da peş peşe depremler meydana geldi. altı nokta dört ve beşinci sekizlik depremler sonrasında Profesör Doktor Naci Görür'den açıklama geldi. Görür katıldığı canlı yayında Adana bölgesinde bir stres transferi olabileceğini düşünüyoruz. Bir de Kıbrıs'ta, özellikle kuzeyi ve güney kısmında stres transferi olabilir. Kıbrıs'ta bir deprem olursa yakın zamanda yer bilimciler olarak bizim için sürpriz olmaz, dedi. Defne ilçesinde bulunan N T V muhabiri son depremi anlattı. İnanılmaz şiddetli bir sarsıntı yaşadık. Birçok bina yıkıldı. Hatay'da meydana gelen son dakika depremler sonrasında büyük panik yaşandı. İlk gelen bilgilere göre bölgede yeni yıkımların olduğu öğrenilirken depremin merkez üssü olan Hatay'ın Defne ilçesinde olan N T V muhabiri bölgede yaşanan büyük korkuyu anlattı. N T V muhabiri canlı yayına bağlanarak yaptığı açıklamada, doksan dokuz depremini de gördüm. Böyle bir şey görmedim. Ayakta duramadık. Yere çökmek zorunda kaldık. Birçok bina yıkıldı, dedi. Hatay'da şiddetli deprem. Son dakika deprem haberine göre, Hatay'ın Defne ilçesinde altı virgül dört büyüklüğünde, Samandağ ilçesinde ise beş virgül sekiz büyüklüğünde iki deprem meydana geldi. AFAD'dan yapılan açıklamada ilk depremin yerin on altı virgül yetmiş dört kilometre altında meydana geldiği, ikinci depremin ise yedi kilometre derinlikte meydana geldiği bildirildi. Öte yandan Kandilli Rasathanesi de Defne ilçesindeki depremin büyüklüğünü altı virgül dört olarak kayıtlara geçti.
Deprem aynı zamanda Orta Doğu'da birçok ülkede hissedildi. İşte son dakika haberinin detayları, Hatay'daki depremlerden sonra AFAD'dan ilk açıklamasın dakika haberi. Hatay'da üç dakika arayla meydana gelen altı nokta dört ve beş nokta sekiz büyüklüğündeki depremler sonrası AFAD'dan ilk açıklama geldi. iPhone kullanıcıları dikkat! Artık ücretsiz olarak yapamayabilirsiniz. Apple'ın iPhone kullanıcılarını yakından ilgilendiren bir konuyla ilgili harekete geçtiği iddia edildi. Bilindiği gibi kullanıcılar bazı sitelerden iOS geliştirici profili indirilip geliştirici beta, developer beta sürümlerini ücretsiz bir şekilde yükleyebiliyordu. Yeni iddiaya göre ise Apple, yıllık doksan dokuz dolar ödeyip geliştirici programına kaydolmayan iPhone kullanıcılarının geliştirici beta sürümünü, örneğin iOS on yedinin geliştirici betası, ücretsiz olarak yüklemelerini engelleyecek. Skandal deprem karikatürü tepki çekmişti. Charlie Hebdo hacklendi. Daha önce Müslümanların inançlarına hakaret eden çirkin karikatürler yayınlayan Fransız Charlie Hebdo dergisi, binlerce insanın hayatını kaybettiği Türkiye'nin on ilini yıkan depremlerle alay ederek tepki toplamıştı. Alınan bir ekran görüntüsüne göre, Charlie Hebdo'nun internet sitesi, Devran Karaçay isimli bir Türk tarafından hacklendi. Görüntüde siteye Atatürk fotoğrafı ve Türk bayrağı konulduğu görülürken, söz konusu olay sosyal medyada gündem oldu. Erdoğan yeni kararları duyurdu. üç ay ertelendi, son dakika haberi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P lideri Bahçeli ile Hatay ziyaretinin ardından alınan yeni kararları duyurdu. Erdoğan'ın açıkladığı karara göre, deprem bölgesindeki on bir ilde TOKİ taksit ödemeleri üç aylığına ertelendi. Ağır hasar gören il ve ilçelerde yaşayanların kredi borçları altı ay. Bölgedeki diğer yerlerde ise bir ay erteleniyor, diyen Erdoğan ayrıca yapılacak konutların sayısını da il il açıkladı. Depremin günler sonra ortaya çıkan görüntüleri dehşete düşürdü. İnsanlar peş peşe yıkılan binalardan böyle kaçtı. Depremin ardından günler geçti ancak bölgeden gelen dehşet verici görüntülere her gün bir yenisi daha eklenmeye devam ediyor. Kahramanmaraş merkezli deprem felaketinin görüntüleri Malatya'daki K G Y S kameralarına da yansıdı. Görüntülerde binaların birbiri ardına yıkıldığı o anlarla insanların yaşadığı büyük çaresizlik bir kez daha gözler önüne serildi. Peş peşe yıkılan binaların altında kalmaktan son anda kurtuldu. İşte dehşete düşüren o anlar. Skandal deprem karikatürü tepki çekmişti. Charlie Hebdo hacklendi. Daha önce Müslümanların inançlarına hakaret eden çirkin karikatürler yayınlayan Fransız Charlie Hebdo dergisi, binlerce insanın hayatını kaybettiği Türkiye'nin on ilini yıkan depremlerle alay ederek tepki toplamıştı. Charlie Hebdo'nun internet sitesi, alınan ekran görüntülerine göre Devran Karaçay isimli bir Türk tarafından hacklendi. Siteye Atatürk fotoğrafı ve Türk bayrağı konulurken, söz konusu olay sosyal medyada gündem oldu, kreş iddiasıyla Türkiye'nin gündemine oturmuştu. O kararın ardından Bakan Bozdağ izni verdiği iki bloğu sağlam kaldı. İki bloğu ise yerle bir oldu. Yüzden fazla kişiye mezar oldu. Hatay'ın Antakya ilçesindeki Rende sitesi hakkındaki soruşturmada kritik bir gelişme yaşandı. Site, geçtiğimiz günlerde bloklarından birinin kolonlarının kreş yapmak için kesildi iddiasıyla gündeme gelmişti. Soruşturmayla ilgili savcının verdiği takipsizlik kararı sonrası Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın da izniyle savcı hakkında inceleme başlatıldı. İstanbul'da akıl almaz olay. Vatandaşlar ihbar edince ortaya çıktı. Türkiye deprem felaketiyle yüzleşirken İstanbul'da akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. Kağıthane'de bir kişi, aylar önce gizlice bir binanın zemininde kazı çalışması yaparak bir nokta beş metrelik kaçak kat indi. Akıl almaz olay. Kamyonetlerle moloz ve hafriyat taşındığını gören vatandaşların ihbarıyla ortaya çıktı. Görenleri şoke eden olayla ilgili polis kaçan şahsın peşine düştü. Olayla ilgili konuşan bir vatandaş, "Bu kadar vicdansızlık olamaz. Yazık günahtır," sözleriyle tepki gösterdi. Hatay'da altı virgül dört ve beş virgül sekiz büyüklüğünde iki deprem. İşte sarsıntı anlarısın dakika deprem haberi. Hatay'ın Defne ilçesinde saat yirmi nokta sıfır dört sıralarında altı virgül dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntı çevre illerden de hissedildi. Bu depremden üç dakika sonra beş virgül sekiz büyüklüğünde ikinci, Başakşehir Caiçara'nın ayrılığını T F F'ye bildirdi. Son dakika spor haberi. Medipol Başakşehir, Junior Caiçara'nın sözleşmesinin feshedildiğini T F F'ye bildirdi. Hatay'da altı virgül dört ve beş virgül sekiz büyüklüğünde İki deprem. Son dakika deprem haberi. Hatay'ın Defne ilçesinde saat yirmi sıfır dört sıralarında altı virgül dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntı çevre illerden de hissedildi. Bu depremden üç dakika sonra beş virgül sekiz büyüklüğünde ikinci, Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Martin Skrtel'den geçmiş olsun mesajı. Bir dönem ülkemizde Fenerbahçe ve Başakşehir formalarını terleten Slovak stoper Martin Skrtel, Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlere sessiz kalmadı. Tecrübeli oyuncu, "Biz Türkiye'yi seviyoruz. Türkiye'ye, Fenerbahçe haberi. Jorge Jesus kararını verdi. beş yıldız, son dakika spor haberi. Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus'un raporuna göre hamleler yapılıyor. Sarı lacivertlilerde taraftarların transfer konusundaki heyecanlı bekleyişi devam ediyor. Portekizli, Galatasaray'ın gündemindeki Angel Di Maria'dan flash transfer açıklaması. Devre arasında Kaan Ayhan'ı ve Nicolo Zaniolo'yu kadrosuna katan Galatasaray, şampiyonluk için transfer çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Sarı Kırmızılılar bu anlamda Juventus'un yıldız ismi Angel Guiza'dan Flash Barcelona ve Fenerbahçe İtirafı. Bir dönem Fenerbahçe'de forma giyen ve şimdilerde İspanya beş Lig ekibi Rota'da oynayan İspanyol futbolcu Daniel Guiza, kariyeriyle ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. kırk iki yaşındaki oyuncu, İspanya'da, depremde hayatını kaybeden Hataysporlu Christian Atsu için Eddie Howe'dan taziye mesajı. Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerde hayatını kaybeden Hataysporlu Christian Atsu için İngiltere Premier Lig ekiplerinden Newcastle United takımı teknik direktörü Eddie Howe açıklamada bulundu. Eddie, Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu'dan Galatasaray maçı için çağrı. Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerin ardından futbol camiası da kenetlendi. Bu anlamda Alanyaspor ile Galatasaray depremzedeler için hazırlık maçında karşı karşıya gelecek. Oynanacak maçın gelirlerinin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.